Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün açtığı ihalelere fesat karıştırıldığını ve devletin yaklaşık altmış milyon T L zarara uğratıldığını ortaya çıkardı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ekipler, savcılıktan alınan izinle belirlenen adreslere on dört Ekim'de baskın düzenledi. Operasyonda, aralarında çetenin liderliğini yaptığı öne sürülen müteahhit T T, görevden alınan İl Milli Eğitim Müdürü V D ile açığa alınan yardımcıları ve kamu müteahhitlerinin bulunduğu iki yüze yakın şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüphelilerden bir kısmı serbest bırakılırken, seksen yedi kişi ise adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden yirmi biri savcılıktaki ifadelerinin ardından serbest kaldı. Mahkemeye çıkarılan altmış altı kişiden, aralarında bir gün önce görevden alınan İl Milli Eğitim Müdürü V D, yardımcısı K B, Şube Müdürü K B ve müteahhit T T'nin de bulunduğu sekiz kişi tutuklandı, diğerleri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Operasyon günü durumdan şüphelenen V D'nin Muş'a gitmek üzere yola çıktığı ve polis ekiplerince otoyolda yakalandığı aktarıldı. V D'nin otomobilinde yapılan aramada ise müteahhitlerden topladığı değerlendirilen ziynet eşyalarıyla birlikte yaklaşık bir kilo altın ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan on okul müdürünün, görev yaptıkları okul binalarının güçlendirilmesi ve çatı onarımı gibi işler için ödenek istediği, anlaştıkları inşaat mühendisleriyle birlikte sahte fatura düzenleyerek hayali işlerden yüklü miktarda vurgun yaptıkları ortaya çıkarıldı. Şüphelilerin bu yöntemle bir okuldan yaklaşık sekiz yüz bin T L haksız kazanç elde ettikleri kaydedildi. Bu skandal olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.